Hepinize selam arkadaşlar, ben Orhun. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gelen ikili setleri avlayacağız. Şimdi iki tane BİM'e bakacağız. Bir tane daha BİM'e bakabilirdik. Ama işte şey oldu yani, ben ona önceden baktım. Evet ama oraya araba sakladım arkadaşlar. Yani o 2000'de bir araba set bulamazsak bile Orhun abiniz sizi arabasız bırakmayacak. Bir daha yüksek ihtimal bu videoyu BİM'e gelen arabalardan bir hafta sonra izliyor olacaksın. Çünkü para çok harcamak istemiyorum. Haftalık harçlığım yatsın. O zaman alacağım oradan ya da anneme görüntülü arayacağım, diyeceğim gir BİM'e. Sonra ona eve gelince vereceğim parayı. Gene gereksiz bir bilgi oldu ama yani kısacası Orhun abiniz sizi arabasız bırakmayacak. O zaman ne oluyor lan? Pandik yedim oğlum. Bebek pandiği yedim. Evet, o zaman ilk BİM'e girelim arkadaşlar. Bu rafta bir şey yok. Şurada da bir tane raf var, oraya bakacağız. Bunlar kalmış geriye. Şu ikisini ayır zaten. Şu setten arabalar var. Güzel. Set alınabilir bu arada. Bu araba güzel yani. Bu ikisi dekalleri falan güzel arabalar ama pek benlik değil ama bunu saklayacağım şimdi NSX'i bulamazsam diye. O zaman diğer BİM'e bakalım. Evet arkadaşlar. BİM gördüğünüz gibiydi. Pek bir şey yoktu. Ama o HV Hot Wheels ateş dekalleri setinden iki tane araba vardı. Arabalar güzel arkadaşlar, alınabilir. Ama tabii ki de NSX ile Aston Martin daha mantıklı ama bakalım bakalım şimdi. Diyeceğiniz ki kardeşim boş yapma, bana fantastik araba gösterme. O yüzden şimdi bir tane daha BİM'e bakacağız. Eğer orada da güzel bir şey bulamazsak yapacak bir şey yok. Bir de şimdi bu gelen setlerde şimdi fotoğrafını koyarım. Beğendeki Night Burner setinden neydi ya? McLaren'la Speedtail ile bir tane polis arabası var. Set güzel ama bende var işte. Bir de şu iki diğer Night Burner setinden Renault Megane'li bir tane daha fantastik araba var. Ya kanka Renault Megane güzel de sırf bir Renault için ben 130 lira vermem ikili sete. Üstünde bir de yanında fantastik veriyorsa. Bir de şey seti var. Gene bende var en iyi set. Nissan 5'li seti var arkadaşlar. Onda da Silvia ile Datsun 620 var. Ama dediğim gibi işte onlar da bende var. O yüzden iki tane seçeneğimiz var. Ya Hot Wheels Flame setini alacağız ya da İşte o NSX ile Vantage setini alacağız. O zaman diğer BİM'e bakalım. Evet. Eklemeyi unuttum arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi RC arabalar var. Bir tane RC araba incelemesi çekeceğiz. Belki bilirsiniz, bir ismini unuttum şimdi, bir marka var. Kocaman kocaman RC arabalar yapıyorlar. Onun şeyini inceleyeceğiz. Formula 1 versiyonu 100 kilometreye kadar hıza ulaşma ihtimali var arkadaşlar. Bir de şeyi inceleyeceğiz. Belki bilirsiniz, Yiğit Arda Ölmez'in kanalında incelediği mikro drift arabasını inceleyeceğiz ama galiba farklı rengiydi diye hatırlıyorum. İnternette uyguna buldum arkadaşlar. Onu da birazcık para biriktirince onu alırım. İlk öncelikle yüksek ihtimal şunu bilin. Formuladansa ilk önce o RC arabanın incelemesi gelir. Çünkü yani onu internetten her şeyiyle alacağız ama o formül arabasında şarj etme şeyi yok. Araba yani o kadar hızlı ki araba akülü, ondan dolayı. Onun aküsünü şarj etmeni falan yolunu bulursak. Bir de kumandası o kadar büyük ki abi. İçine kumandasının çalışması için 12 tane pil girmesi gerekiyor. Ondan dolayı yüksek ihtimal ilk o AE86'ya benzer arabanın incelemesi gelir. Bir de ben ona bir edit yaparım. Yani bakarız, bir de FF10 setiyle FF5'li seti incelemesi gelecek. Ne zaman mı? 25 Aralık'ta dostum, doğum günümde FF10'lu seti ve FF5'li seti. O zaman tamam, gene söylüyorum, BİM'e girelim arkadaşım ya. Sıkıldınız oğlum. Gir, gir lan artık şu BİM'e diyoruz. Girelim. Evet. Nightmare'imiz var arkadaşlar. Bu şey seti var gene, Flame seti. Gene bu fantastik. Bir de bu set var işte gene benim sakladığım. Buna bakalım bakalım arkadaşlar. Renault Megane çok güzel de şu altındaki araba çok kötü arkadaşlar ama hadi lan abinizden size bir iyilik. Bu sakladığım arabaları inceleyeceğim. Şimdi nasıl yapacağım lan diyeceğim, değil mi? Aynen, parasız bir garibansın diyeceksin ama bak bunu anneanneme aldıracağım. Sonra onu diğer o seti NSX'i ve işte belki Hot Wheels Flame seti de gelebilir ama bilmiyorum yani, o herhalde gelmez. O zaman Arabaları incelemeye geçelim. Arkadaşlar söylemeyi unuttum ama şimdi şey diyeceğim. Sadece şey setini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ay şey diyeceğim. Nightburners Renault Megane'le bir de o Acura NSX ile Aston Martin'in incelemesini çekeceğiz. Şimdi nerede Hot Wheels Alev Dekal seti? Kardeşim şimdi arabaların dekalleri çok güzel. Ama işte sırf dekal için öyle ben fantastik arabaya para veremem aga. O yüzden Renault Megane'nin NSX'i setleri inceleyeceğiz. O zaman bu sefer gerçekten incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda eve geldik. Şu anda bu seti aldık. Şimdi diyeceksin ki diğer setlerde kardeşim onu şu anda alamadık. O hala BİM'de saklı bir şekilde duruyor. Onu da evvelallah haftalık harçlığım yattığında alacağım birader. Oğlum saçım çok kötü gözüküyor lan. Şimdi arkadaşlar sette Renault Megane bir de Allah'ın yarattıktan sonra annesinin karnından çıkınca annesinin onu tutarken yere düşürdüğü bir araba var yani. Abi bu ne? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Neyse tamam arkadaşlar, şimdi çok konuşmadan arabaların kutusunu nazik bir ameliyatla açalım kardeş. O zaman arabaları açıyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi arabaları kutusundan açtık ama kardeşim şimdi diyecektin. Bak bak, şimdi burada küçük bir hasar oldu, bir de şurada açarken. Şimdi diyecektin abi asetonla aç. Kardeşim şimdi şöyle demeliyim. Bunu aseton yaramıyor. Bıçakla bile zor açtım ve arabalar dökülmeye başladı. Ama tanrım, ilk arabamız benim Nightburner setindeki polis arabasına benzeyen ama daha kötü olan, emin olun. Daha kötü, 1000 kat daha kötüdür. Olan ne olduğu belli belirsiz bir araba. İsmi neymiş bunun? Oğlum bu ne biçim isim? Gazella diye bir araba kardeşim. Şimdi arabanın önü böyle, yani farlar camdan falan filan. Böyle arkası da böyle camdan, ne olduğu belirsiz bir araba kardeş bu. 5 diğer Nightburners işte bundaki 5 setin içinden çıkıyordu. Abicim bu nedir lan? Bu ne? Altı metalle bir tek ona puan veririm, jantları da yani yakışmamış bence. Sana puanım 1, yürü git. Evet. Şimdiki arabamız yurdumun arabası Renault Megane. Evet kardeşim, biz Renault Megane'ı çoğunlukla taksilerde görürüz ama iki kapılısını görürüz ama bu sefer de Bu nedir kardeşim dediğimiz tek kapılı bir Renault Megane var. Renault Sport kardeş. Evet. Önü mükemmel ötesi kardeşim. Bir tek sinyaller yok. Sinyaller de olsa mükemmel olur kardeşim. Arabada tek sevmediğim iki yön var. Arabanın arka detayları yok. Bir de benim için önemli şey olan spoilerının plastik olması. Buralar çok güzel kardeşim. Bana taksileri andırıyor yani. Üstünde de böyle sunroof gibi, ne bu kardeşim, garip bir şey var. Ama sunroof değil. İçi gözükmüyor pek. Ama yani içinde de pek bir detay yok. Arkası gene detaylı denilebilir yani. Nasıl desem, Renault amblemi var ama detaysız. Şurada galiba Renault yazıyor, göremiyorum. Klasik Renault farları. Şuralardan bahsetmiyorum bile, zaten mükemmel abi. Buradaki detayları, burada Megane Renault Sport falan yazıyor. Yani arabanın buraları mükemmel. Tam bir taksi yandırıyor aga. Bir de plakalıkta taksi şeyi yazsa ne iyi olur. Altı detaysız kardeşim yani. Dümdüz klasik bir altı var. Jantları bence buna güzel yani, yakışmış jantları. Ama yani bir tek spoilerı kötü olmuş. Onun dışında çok güzel kanka. Yani kardeşim bir tek 2 puan kırıyorum. Spoiler'ın plastik olması, arka detaylar, bir de alt detayları. Şimdi kardeşim araba gene güzel. O yüzden ona 8 puan veriyorum. Yani arka detaylar çoğu arabada detay, alt detaylar yani arabanın altı. Genellikle çoğu arabalarda detaysız olduğundan dolayı 8 puan vermeyi tercih ettim. Yani gerçekten güzel bir araba. Yani şimdi gene karlı çıkıyoruz çünkü 130 lira olduğunu düşünürsek eğer 130 liraya yani 65 liraya denk geliyor arabanın tanesi. Ve şu anda bir tane <laughs> Toy Shop'ta 100, LCY2'de 90 bir tane tekli araba. Teddy'de de 80 lira. Üzücü yani, karlı çıktığımızdan dolayı bu seti almaya değer ama Aston Martin ve NSX seti her türlü alınır kanka. Bende NSX'in mor versiyonu var ama gene de çok detaylı olduğu için alınır NSX gene. Bir de kardeşim şey var işte, o Aston Martin Vantage. Uzun süredir üretmiyordu Hot Wheels. Yani alınır mı alınır kardeşim. O zaman şimdi benim için 2 gün, sizin için 1 saniye olarak diğer setimiz olan NSX Aston Martin'i incelemeye geçelim. He, bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Yeni bir video atacağım. Tabii ki de ben fakir olduğum için Rusya'ya ve Amerika'ya gitmedim. <laughs> <clears throat> Aile yakınları hediye verdi kardeşim. Yani gönderdiler. Bir tane böyle mandal çikolata falan diye bir şey var. Amerikan şey. Bir de burada Grakkat diye bir şey var böyle. Yani Supagili diyeceğim böyle kardeşim. Çünkü Rus atıştırmalı. Bugün ya da yarın bu ikisinin de incelemesini atacağım. O yüzden takipte kalın. Ve bu arada yüksek ihtimal yarın diyorum. Yani bugün ya da yarın diyorum ama kardeşim sen bu videoyu daha sonra izleyeceksin çünkü biliyorsun yani haftalık para kardeşim, ekonomi diyeyim. O zaman diğer seti incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sete geçelim bakalım. Bu sette Acura NSX ile Aston Martin var arkadaşlar. Bu arada yarın ya da başka bir gün bilmiyorum, Cars videosu atabilirim. Evet, çok alakasız. Benim Cars'la normalde alakam yok ama içimden geldi. Tamamdır, şunu birazcık açayım şöyle. Heh, tamamdır. Birazcık kutuyu. Heh. İlk arabamız Acura NASA X arkadaşlar. Wait a minute beyler. Ben de arkadaşlar bu arabanın metalik renklisi vardı. İlk önce bu renge bakalım arkadaşlar. Arabanın detayları efsane. Bir saniye ışığı biraz keseyim. Gözüksün detayları. Farlar böyle arkadaşlar. Güzel yani. Yeni bir model olduğu için farları böyle. Şurada Acura logosu. Sinyalleri yok arabanın, detaylarını yapmamışlar. Ama galiba sinyalleri şurada. Arabanın işte. Evet. Arka detaylarında da Acura logosu falan. Bu arada bir bilgi vereyim gereksiz olsa bile, Acura artık Honda'nın, yani biz Honda Integra diyeceğiz yani Acura Integra diyeceğimiz, evet gereksiz ama olsun. Böyle klasik boş bir rengi var böyle ama yani yakışmış mı yakışmış denilebilir. Jantları bence olmamış. Arka detaylarına bakarsak, yani arka diyorum ya, alt detayları sade bence, biraz kötü olmuş. Şimdi de çok rengi çıkan Aston Martin'e bakacağız ama ondan önce bu arada arka detaylarında sinyalleri yapmışlar. Bir de benim bu rengine bakalım. Yani gene detayları aynı ama bence bu rengi daha iyi. Bu arabanın bayağı rengi çıktı. Premium çıktı Hızlı ve Öfkeli'de. Sonra Regular Grisi çıktı. Bu mor rengi çıktı. Beyaz rengi, bayağı bir rengi çıktı.
Şimdi de ismi neymiş? Aston Martin Vantage galiba, değil mi? Aston Martin Vantage GT Made in Indonesia. Bu neymiş? Bakalım. Bu da Made in Indonesia'ymış arkadaşlar. Şimdi araba güzel ama detaylar kötü. Ön detayları güzel. Aston Martin logosu falan filan. Sinyal detaylarını yapmamışlar ama olsun, şu çizgiler falan güzel. Üst detaylar böyle baya güzel, şuralar falan. Çok uğraşılmış. Dev bir spoiler var böyle vurun diye gidiyor böyle. Ondan sonra bu iki arabada da kapıların kapı şeyini boyamamışlar. Açma şeyini. Jantları buna yakışmış, Acura'ya yakışmış. Şurada küçük bir Aston Martin logosu boyanmamış. Farları yapmamışlar. Ama olsun, eline sağlık. Aynalar olsaydı efsane olurdu bence model ama alt detayları kötü. Aynaları yapsaydım be abi. Aynaları yapsaydım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.